Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad'da Sahra bölgesindeyiz. Kalabalıktaki coşkuyu görüyorsunuz. Sosyal medya takipçilerimiz, Rabbim sizlerden razı olsun. Sizlerin desteklerinizle bu köyümüzde su kuyumuzun açılışını gerçekleştiriyoruz. Rabbim evlerinize bereketli eylesin. Sizlere sağlık, sıhhat, afiyet versin. Dünyalık sıkıntılarınızı gidersin.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.